Türkçe kökenli. Bakalım. Bölme işleminde bölünenden artan sayı.
Kalan.
Kalan doğru cevap. 5 harfli yine İtalyanca kökenli tek kelime. Bakalım. Olağandan çok fazla bulunma durumu
Aşırı.
gibi bir şey. Ama kelimenin sesi hiç benzemiyor.
Tamam. Fazla. Bir harf alayım.
Bir harf verelim. U.
Bir harf daha alayım.
Bir tane daha alalım. İşte son yıllarda bilmem ne nokta noktası aldı başını gitti.
Durdum ben. Harf alayım.
Olur.
Hı hı.
Harf aldık bir tane daha. F.
Furya.
Furya doğru cevap. Altı harflerdeyiz. Yapım eki almış bir sözcük soruyoruz şimdi. Bakalım soruya. İnsan vücudunda su altındaki basınç değişimi etkisiyle ortaya çıkan felç veya ölümle sonuçlanabilen durum
Ona inme inme gibi diyorlar da felç gibi.
gibi bir şey.
Bir harf alayım.
Aldık bir tane harf. Muazzez Abacı'nın harika bir şarkısı.
Vurgun.
Vurgun doğru cevap. Altı harflerdeyiz. Özel isim soruyoruz yine. Aa, coğrafyaya doyamadık bugün. Hayırdır inşallah gelsin. Sicilya ve Sardunya'dan sonra gelen Akdeniz'in üçüncü büyük adası.
Harf alayım.
Hiç almayın, bildiğimiz bir ada. Bize yakın, güneyde.
Sardunya. Kıbrıs falan değil.
O.
Kıbrıs.
Kıbrıs doğru cevap. Yedi harflerdeyiz. Mastar almış bir sözcük. Bakalım soruya. Kolu paçayı yukarı çekip toplamak veya kıvırmak anlamında kullanılan bir söz.
Çem,
Yok yok, hiç öyle, daha basit.
kolu paça yukarı çek.
Yani bayağı.
Kıvırmak değil.
Hayır, bu.
Harf alayım.
Kolları nokta nokta.
Çekmek, kıvırmak zaten çıkmış toplum.
Hayır. Verelim bir harf.
Evet.
V.
Harf alayım.
Aldık bir tane daha.
Kavrama değil.
Hayır hayır değil. Yani
Harf alayım.
alalım. I.
Sıvamak.
Sıvamak doğru cevap. 2800 puanımız var Hande Hanım. Gayet iyi durumdayız. 17 harf var daha alabileceğiniz Umut Bey'i geçmek için ama umarım ihtiyacınız olmaz.
Tamam. İnşallah.
Biraz fazla harf almak zorunda kaldık.
Evet, evet.
Bir de sürede de 1 dakika 44 saniyedeyiz.
Tamam.
Ama hızlanmamız gerekiyor açıkçası ama hallederiz gibi.
Tamam. Hadi inşallah.
Hadi bakalım. 7 harfli yine bir birleşik kelime soruyoruz. Bakalım nasıl geliyor sorusu. Olumsuz cümlelerde kullanılan teki bile anlamına gelen zamir.
Harf alayım.
Aldık bir tane. Ç.
Hiçbiri
Hiçbiri doğru cevap. 8 harflerdeyiz. Türkçe kökenli tek kelime bakalım. Şiddetli bir biçimde anlamına gelen ve genellikle mücadele ve rekabeti nitelerken kullanılan bir tabir.
Kıran kırana gibi bir şey.
Gibi bir şey.
Şiddetli biçimde.
Nokta nokta mücadele.
Kıyasıya.
Kıyasıya doğru cevap. 8 harflerdeyiz. Bir sıfat soruyoruz. Gelsin bakalım. Rahatı huzuru kaçmış olan.
Keyifsiz.
Değil.
Rahat huzur kaçmış olan.
Böyle hep bir şey...
Tedirgin.
Tedirgin doğru cevap.